İyi akşamlar abi. Bugün günlerden çarşamba. Abilerim gelmiş. Hoş geldiniz abi. Nereden geliyorsunuz abi?
Abi Ankara'dan. Sırf senin için geldim.
Ankara'dan geliyorsunuz. Allah razı olsun abi. Hoş gelmişsiniz abim benim. Abi nasıl hakkını vermiş miyiz? Eksik bir şeyiniz var mıydı abim benim?
Abi eline sağlık.
Afiyet bal şeker olsun abim benim. Aleykümselam dayı. Eksik başka bir şeyiniz var mı abim benim?
Abi ben teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bak şırdan, şırdan, şırdan nasıl?
Allah razı olsun.
Şırdan böyle şırdanı böyle tutacağım. Kimyonu ben daha önce döktüm ama yapacak bir şey yok.
Allah Allah. Dediğimiz kadar var mı abi? Pamuk gibi değil mi?
Böyle bir şey yok ya.
Ağızda da alıyor ya resmen. Isınmana gerek yok.
Abi
Yeme yanında yat.
Afiyet bal şeker olsun abi.
yani mükemmel bir şey.
Anlatmaya gerek yok. Tadını yiyen bilir.
Yaşayacaksın abi.
Çıkın çıkın gelin.
Geleceksin, göreceksin, yiyeceksin, tadına bakacaksın.
Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin.
Herkesi Şırdancı Muzo'ya bekliyoruz abi.
Abi çıkın çıkın gelin.
Afiyet bal şeker olsun abim benim.
Adres belli.
<laughs>
Şırdancı Muzo. Konum atılır.
Afiyet olsun abim.